Tamam, anlaştık. Haberleşiyoruz o zaman, iyi günler. Nereye böyle telaşla?
Sonra Gözdeciğim, sonra.
Ne oldu? Yüzüme bakacak halin mi kalmadı? Ne işler çevirdiğini biliyorum Evren. Çok pişman olacaksın.
Asıl sen çok pişman olacaksın. Çünkü hiç ait olmadığın bir yerdesin.
Benim yerim senin yanın değil mi? Senden nefret ediyorum.
Aşk nefretin kardeşi. Bebeğim.
Balığı ver.
Bana baksana sen.
Evren. Dur.
Bakıyorum.
Evren, lütfen.
Baktım. Ne var?
Diklen tabii diklen. Haksız olunca kaba kuvvet. Lütfen.
Guma tavuk.
Nereden geliyorsunuz siz?
Evren.
Ne Evren ya? Ne işin var senin bu herifin teknesinde?
Yaptıklarının hesabını soruyordum.
Denizde mi soruyordun hesabını?
Sana iftira attı, ben de ağzının payını verdim.
Yahu benim senin savunmana ihtiyacım mı var? Ha? Denizde mi konuşman gerekiyordu?
Ya ruh hastası işte. Kendisi bindirdi beni tekneye.
Binmeyeceksin. Benim karımın o herifin teknesinde ne işi var?
Ya tamam haklısın ama.
Ben haklı olmak falan istemiyorum. Herif gecenin bir yarısı evime geliyor. Kızımın ağzından laf almaya çalışıyor. Karımla denize çıkıyor. Yeter be. Ha. Bak senin boyun kadar oğlun var. Beni düşünmüyorsa onu düşüneceksin. Tamam mı?
Tamam Evren lütfen.
Tamam Evren lütfen de hala aynı şeyi yapıp duruyorsun.
Bir daha olmaz.
Ne işin var senin denizde o karıyla beraber ha?
Ağzını topla. Anlamadan dinlemeden.
Neyle anlayacağım be?
Anlamıyorsan dinleyeceksin. Dinlemiyorsan susacaksın.
Nereye gidiyorsun sen?
Yengeme
Ya kıskanıyorum seni.
kıskanma.
Elimde mi ya?